Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars videosunda daha birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben siz yokken bir mega kutu açtım. Tamam mı? 8 yazdı. Ve arkadaşlar bana 3 tane karakter, şey pardon 4 tane karakter aynı anda geldi. Bakın. Birincisi Pam geldi arkadaşlar. Siz yokken. Birincisi Rosa geldi arkadaşlar. Pardon, ikincisi. Üçüncüsü Jesse. Ay, Jesse zaten var, pardon. Baştan alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bana birinci olarak Pam geldi. İkinci olarak Jackie geldi. Üçüncü olarak Penny geldi. Ve dördüncü olarak Rosa geldi. Arkadaşlar çok şanslıyım. Ve bugün sizlerle birlikte bu karakterleri deneyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Pam'i seçelim. Ben Pam'i birazcık denedim. Ama yine de tekrar deneyeceğim. Evet arkadaşlar, hemen dalalım adamlara. Soygun bayağı iyi ya. Benim favorim oğlum. Öldürdüm. Aa, adamı adam öldürmüş. Adamı adam öldürmüş. Öldürdüm. Evet arkadaşlar, dal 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 dalın arkadaşlar, dalın dalın dalın. Yallah dağılın lan. Dalın kardeş. Kardeşim dalsanıza oğlum. Ya Allah. Medkit attım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar üzgünüm, çok yoğundum. Uzun süredir pek video atamadım. Adam da Gale var ya. Şansa bak ya. Adamda Gale çıkmış adama. Bak sen bak bak bak. Kimler bizim kasaya almaya çalışıyormuş. Öl lan. Ölsene kardeş. Gel buraya. Hı, öldü. Gale öldürüyor gözüküyor ama ben öldürdüm. Gale dal lan. Yaşlı dede. Gale dede ya. Resmen dede. Dede olmuş Gale. Ama siz bizim kasaya dalarken iyiydi. Dalarken iyiydi. Siz bizim kasaya dalarken iyiydi. Allah, öldük. Arkadaşlar bu ne ya? İşte öl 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 öl. Ne olacak bizim bu halimiz ya? Helal. Kanki helal. Allah, dalın dalın dalın. Pem'i aldım. Pem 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 gücü pem gücü. Ve sağ ol Max.
Abi tüm işi Gale yaptın. Nasıl yıldız oyuncu Max oluyor ya? Ben de Pam'im. Hepimizde çok iyi karakterler var arkadaşlar. Hepimiz de proyuz zaten. Arkadaşlar burada 858 kupam oldu. Brock'u açmama az kaldı ama kuzenim söyledi. Onda Brock var. Arkadaşlar duyduğuma göre Brock birazcık kötüymüş. Yani şeyi birazcık yavaş doluyormuş menzili. Ama yine de alırsak deneyeceğiz arkadaşlar. Denemeden bilemeyiz tabi. Evet arkadaşlar, ben Pam'le devam edeyim. Evet. Bir maç daha Pam'le oynayayım. Ondan sonra arkadaşlar Penny ve şeyi deneyeceğiz. Neydi lan? Ha, Rosa. Ha bir de şey de vardı. Jackie. Jackie'yi ben pek sevmedim arkadaşlar. Denedim ama yine de deneyeceğiz sizinle birlikte de. Adamlar olsa var. Bizde de var ya. Bizim takım arkadaşımız Aka diye bir takım arkadaş. Oğlum bu da Jessie'lerde mi? Bu da Jessie yeni açmış sanırım. Bilmiyorum ama. Ya dayak yedik abi. Koskoca Pam Jessie'den dayak yedi. Arkadaşlar bu arada ben siz yokken çok fazla Brawl Stars oynuyorum. Söylemeliyim onu da. Tabi dayak yedim. Abi bizim kasa ölüyor. Öldü öldü bizim kasa. Öldü öl lan. Hah, dayak yedi. Ayı dayak yedi. Lan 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 lan. Abi ben size medkit atıyorum. Yardım ediyorum, size bana lazer atıyorsunuz. Şok dalgası atıyorsunuz. Bu nasıl iştir arkadaşım? Allah Allah, tokat yemeyiz inşallah. İnşallah dayak yemeyiz arkadaşlar. Dua ediyorum şu an. Dua ediyorum. Abi ya. Kaybedeceğiz gibi görünüyor. Oğlum siz neden kasayı koruyorsunuz? Oğlum dalsanız onların kasasına lan. Onların kasasına dalın. Dalsanız lan onların kasayı. Dalsanız lan onların kasaya. Bizim kasa öldü. Öldü öldü. Oğlum daha ne uğraşıyorsunuz lan? Zaten kasa gitti. Hı. Yandık abi ya. Yandık ya. Evet. En azından kupa eksiltmedi. Şimdi Rosa'yı yapalım. Rosa'yı deneyelim yani. Evet arkadaşlar. Yeni görevlerimiz gelmiş. Rosa'yı açalım. Seçtim Rosa'yı. Abi ya. Favori karakterim Edgar diyoruz da. Bir önce Rosa geliyor ya. Rosa geliyor, Penny geliyor. Arkadaşlar karakter deneme yani yeni aldığım karakterleri denemeye yani bu videoda deneyemezsek onun devam gelecek. Yani gelebilir belki. Gelmese bile zaten bu karakterlerle oynayacağım için sık sık deniyormuş gibi olabilir. <laughs> Oğlum bunları öldürmeyek ya. Öldüklerinde yeniden doğuyorlar ya burada. Bunları öldürmeyek. Öldürmeden kasalarına gidelim.
Arkadaşlar Jessie'yi denemeyeceğiz. Öyle söyleyeyim. Ay Jessie ne ya? Jackie'yi. Jessie ve Jackie çok benzer isimler ya. Karıştırıyorum. Ve ikisinin görünüşleri de benziyor. Evet. 6 dakika olmuş videomuz. Ya abi adamı öldüremedim. Yemin ediyorum ölmedi be. Allah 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 Allah. Kasaları öldü, kasaları. Adamların kasaları öldü. As buradanmış. İyi karakter ya, severim. Evet arkadaşlar dalıyorum. Şunu bir öldürürsek hayırlısıyla. Ölmüyor ya, bir de hiç hareket falan bir de etmiyor. Ya da internetten de hareket etmiyor gibi görünüyor olabilir, bilmiyorum. Bak ayı ya, ayıya bak ya, ayıya bak sen ayıya. Ayıya bak sen ayıya. Öldü. Evet arkadaşlar. Evet, bu maçı alacağız gibi gözüküyor. Ama pek emin değilim. Onlar onların kasayı patlatıyor. Biz kendi kasamızı koruyoruz. İyiyiz. Sürekli öldüğümüz için. Sprout duvar yapmış. Bitki duvarı. İyi. O Sprout mu hangisi yaptıysa artık bilmiyorum. Benim takımda bir daha var da o Jackie. O yapmış olamaz yani. Kalkanı yapak mı? Yaptım gitti. Arkadaşlar birkaç maçtan sonra video bitecektir diye tahmin ediyorum. Çok uzun olmasın yani. Bugün Penny'e de deneyelim. Jackie'yi denemeyeceğim arkadaşlar. Penny'yi de deneyelim. Videoyu bitirelim. Bugün yine aldığım karakterleri deneme videosu oldu. Ama Penny'yi denemeyeceğim. Jackie'yi denemeyeceğim arkadaşlar. Zaten onunla da ara sıra oynayacağım arkadaşlar. Başka videolarda o zaman zaten nasıl bir şey olduğunu görürsünüz. Jackie'nin kilidini açamayanlar da oradan size sesleniyorum. Abi öldürün şunların kasasını patlatın. Ha. Onların kasası patlamadı da maç bittiği için biz kazandık. Yok yaşasın ya. Evet arkadaşlar oldu. Artı 8 kupa. Uf 60 iyi. Aa, 50 jeton mu? 60 jeton gelmesi gerekiyordu. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. 66 9'a geliyormuş. 9 tane ya abi. Brawl Pass'ler çok sinir bozucu bir şey abi. Açamıyoruz ya Brawl Pass'leri. Evet arkadaşlar. Rosa'yı almış bulunmaktayım. Savaşçılardan Penny'yi seçelim. Penny çok güçlü. Ben daha önce denedim. Evet arkadaşlar. Pam de çok güçlü arkadaşlar. O yüzden Pam'i de sık sık kullanacağız.
Evet. Dalalım. Direkt dalak. Gözlere bak ya. Emotesine bak. Ya oğlum ben emotes attım diye herkes emotes atmak zorunda mı? Yalnız bir şey atıyor Penny de. Penny bir tane paralı bir yumruk atıyor. Paralı bir yumruk derken yumruğunu attığında duvara çarptığında para saçıyor. Evet arkadaşlar, bu maç bittikten sonra videoyu bitireceğim. Allah. Allah'ım sizi döverim, sizi döverim. Ölün lan. Ölsene kardeş. Allah tokat yiyeceğiz. Vallahi öldüm. Kanki öldüm. Vallahi öldüm, billahi öldüm. Allah. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ya ben ne alayım ya. Şuraya taret atalım. Evet arkadaşlar. Kasalarına Allah at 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 at. Allah tokat yedim. Ne olacak bizim bu halimiz? Bu maç uzun sürmez umarım. Frank sen ne yapıyorsun ya? Sağa sola sıkıyorsun yıkıyorsun. Hayırdır yani? Ne oluyor yani sana? Evet arkadaşlar. Tokat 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 öldüler. Abi biz resmen kasayı patlatacağımız adamları da alıyoruz. Hadi bizim takım. Şuraya bir tane taret atalım. Penny aldık, Penny aldık, Penny aldık ve tokat yedik. O bizim kasayı korusun o taret. Hı, kazandık. Evet artık 8 kupa geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Hoşçakalın. Bay bay.